وا نزیک دەبێتەوە لە سێ مانگ کە ئەحمەد شەرع و مەزڵوم عەبدی هەشت خاڵیان واژۆ کرد. یەکێ لە خاڵەکە ئەوە بوو کە هێزەکانی سووریای دیموکرات تێکەڵ بە سوپای سووریا بکرێ، بەڵام تاوەکو ئێستا ئەو خاڵە جێبەجێ نەکراوە وەک خۆی. بۆی شرۆڤەی ئەم بابەتە بکەین لەگەڵ بەڕێز Hasan Oktay قسە باسی زیاتر دەکەین کە بەڕێزیان شرۆڤەکاری سیاسین و ڕاستەوخۆ لە ئەنقەرەوە لەگەڵمانن. کاک حەسەن سڵاوت لێبێ، سوپاس بۆم دەرفەتە. دەمەوێت سەرەتا ڕابۆچوونی جەنابتان بزانم بۆچی تورکیا پێداگرە لەسەرەوەی کە هێزەکانی سووریای دیموکرات تێکەڵی سوپای سووریا بکرێ؟
Evet, biz de sizi Ankara'dan selamlıyoruz. İyi yayınlar diliyorum. Esad'ın Suriye'den ayrılmasından sonra Ahmet El Şara'nın geçici hükümet başkanı olarak Suriye'de faaliyetlerine başlamasından sonra Türkiye ister istemez en uzun sınır komşusu olan dokuz yüz on kilometre civarında sınırı olan Suriye'de istikrarlı bir sistemin oturmasıyla ilgili elinden gelen bütün gayretleri ortaya koyarken aynı zamanda da Türkiye'deki yönetim tecrübesinin Suriye'ye aktarılması konusunda Suriyeli yetkililerle karşılıklı görüş alışverişinde bulunuyor. Biraz tarihe inersek biliyorsunuz bin dokuz yüz on sekizde Türk ordusu yenilgi ile bölgeden çekildikten sonra Sykes-Picot gibi değişik anlaşmalarla karşı karşıya kalındı. Bu anlaşmalardan Sevr Anlaşması ve ondan sonra Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla ilgili verilen milli mücadeleden sonra Sevr Anlaşması'nın yüzde doksan kısmı Türkiye tarafından ortadan kaldırılmış oldu. Ama yüzde on kısmı Irak ve Suriye tekabül eden kısmı bugüne kadar devam etti. Ve Sevr Anlaşması üzerinden başta Lübnan olmak üzere Suriye'de, Irak'ta oluşan yapıların bugün geldiğimiz noktada tıkandığını ve yirmi birinci yüzyılda insan hakları hukukun üstünlüğü sistemine uymadığı göz önünde bulundurulduğunda Türkiye Şara hükümeti ile yapmış olduğu görüşmelerde Suriye'de yeni dünya düzenine uygun bir sistem kurulması ile ilgili karşılıklı fikir alışverişlerinde bulunuyor. İşte en son Şara'nın İstanbul'a gelerek Cumhurbaşkanı Erdoğan ile yapmış olduğu görüşmede her ne kadar bir kısmı basına yansıtıl-, yansıtılmamış olsa da Türkiye'nin ısrarla Suriye'de toprak bütünlüğü ve Suriye'nin üniter yapısıyla beraber insan haklarına dayalı, eşit, anayasal bir sistemin kurulmasını Türkiye her fırsatta ifade ve izah ediyor. Bu noktada Esad'a karşı silahlı mücadele veren bütün grupların Şara liderliğinde silahlarını bırakarak sistem içerisinde entegre olmasını ve Suriye'de modern bir devletin oluşmasıyla ilgili Türkiye'nin talepleri devam etmektedir. Özellikle geçtiğimiz günlerde Trump'ın Orta Doğu seyahati, Körfez ülkelerine seyahati ve orada <clears throat> Suriye'ye yaptırımların kaldırılmasıyla ilgili alınmış olan karar ve daha önemlisi Hamas ile İsrail'in çatışmasından sonra yedi Ekim iki bin yirmi üçteki Hamas'ın saldırısından sonra gelişen olaylara baktığımızda bölgede İsrail'e karşı vekalet savaşı yürüten İran'la bağlantılı bütün yapıların tasfiye edildiği ve ondan sonraki süreçte herkes bir İran-İsrail çatışması beklerken Trump'ın devreye girerek İran'la geçtiğimiz günlerde beşincisi gerçekleşen görüşmelerin başlaması, Orta Doğu'da bir istikrarın tesis edilmesi son derece önemli. Bu bağlamda Suriye'de de Türkiye ile Amerika özellikle yeni bir düzenin kurulması konusunda fikir alışverişi gerçekleştirdiler. İşte özellikle Amerikan Dışişleri Bakanı Rubio'nun yapmış olduğu eğer yaptırımlar kalkmazsa Suriye'de iç çatışma olur sözü artık yaptırımlar kalkarak ve Şara İstanbul'a gelip yeni istişarede bulunarak Suriye'de bir iç çatışma olma ihtimali devre dışı bırakıldı. Tabii şu anda en fazla güçlü bir yapılanma olarak e, S D G'nin bulunması ve S D G ile Suriye Merkezi Hükümeti'nin yapmış olduğu anlaşmanın uygulanması konusunda hem Amerika hem Türkiye elinden gelenin fazlasıyla gerçekleştirecek. Bu süreç geciktikçe Suriye'de istikrarın sağlanmasını istemeyen mekanizma devreye giriyor. Mesela geçtiğimiz günlerde e, S D G'nin Avrupa temsilcisi İlhan Ahmet ismindeki bir hanımefendi İsrail'in bölgede olmasıyla ilgili yapmış olduğu açıklama bölgede istikrarsızlığın ve bu istikrarsızlık üzerinden S D G ile yeni bir yapılanma yapılabilir mi beklentisini ön plana çıkarmış ama gözüken o ki özellikle Amerika-İran ilişkilerindeki düzelme ve Orta Doğu'daki bir yeni bir düzenin kurulması beklentisi Suriye'de sadece S D G için demiyorum ama mevcut hükümete karşı muhalefet eden bütün yapılar söz konusu olduğunda hem Amerika hem Türkiye merkezi hükümete verecekleri destekle Suriye'de bir düzen oluşacak. Tabii meseleye Kürt açısından baktığımızda, Kürtler açısından baktığımızda sanki Amerika-Türkiye ittifakının Kürtlere karşı yapılmış bir ittifak gibi yansıtılmaya çalışılması aslında tablonun yanlış okunması anlamına gelir. Bölgede tüm azlıklar, tüm azınlıklar, tüm e, Esad hükümetine karşı mücadele eden silahlı grupların yeni dönemde merkezi hükümette kendini izah etme konusunda, yer bulma konusunda acele etmeleri, eğer bu olmadığı takdirde önümüzdeki günlerde özellikle Amerika'nın IŞİD'e karşı vermiş olduğu mücadelede yeni bir formata geçmesi, burada S D G'ye daha önce yüklenen görevlerin devre dışı kaldığını ve S D G'nin de ister istemez merkezi hükümetle silahları bırakarak sisteme dahil olması sağlanacak.
Bale başa Berêz Hesen, rêkeftina navbera Ehmed Şerع û Mezlûm Ebdî de aşkera bû, zelal bû ku ew ye ku Hesedê tevlî Supayê Sûriya bêt nek bête hilweşandin.
Evet, Sayın Oktay, yapılan anlaşma Mazlum Abdi ile Şara arasında
Îro Dîmeşq dibêje na divêt ew hêze bête hilweşandin, tevlî artêşa Sûriya bête. Ev daxwaziye we diket ku Erdogan metirsiya li wê yekê heye ku naxwaze çek dest Kurdan nemîne, bi taybetî jî ew hesab diket Hesedê beşeke ji endamên Parta Karkerên Kurdistanê. Ji ber wê yekê jî ew dixwaze ku Kurd bi temamî çek dest wê de nemîn tu beşek bêt ji artêşa Sûriya heya kontrolî rewşê zêdetir biket.
Öncelikle yeni bir sistem kurulduğunda bütün e, ihtimaller göz önünde bulundurularak sistemin bir daha arıza vermemesi ile ilgili bütün imkanlar gözden geçirilip ona göre <clears throat> bir yeni bir format oluşturmak gerekir. Bu bağlamda sadece S D G değil, bakın meseleyi S D G bazında baktığınızda bölgede bir uyuşmazlık, anlaşmazlık varmış gibi hava oluşturulur. IŞİD'in konumu, diğer silahlı mücadele veren ama merkezi hükümete direnen gruplarla birlikte baktığımızda bölgede geleceğe daha güvenle bakabilen bir sistem oluşturulması açısından merkezi hükümetin kontrol dışında hiçbir yapıya müsaade edilmemesi teorisi şu an hakim ve bunu konuşuluyor. Bu bağlamda S D G en fazla bölgede <clears throat> dikkatleri üzerine çeken ve özellikle IŞİD'e karşı verilen mücadelede Amerika ile bir dönem çalışan ama Amerika dönem bittiği zaman yeni döneme geçer. Eski dönemi unutan bir pragmatik yaklaşımla meseleye yaklaştığı için S D G şu anda doğum sancısı yaşıyor. Yani merkezi hükümetle tamamen entegre olup sisteme müdahil olacak, yoksa bu süreçte biraz daha direnerek dikkatleri üzerine çekip Amerika veya Türkiye tarafından bir operasyona maruz mu kalacak? Bu aşamaya gelinmiş durumda. Erdoğan'ın da özellikle Şara ile yapmış olduğu görüşmede Suriye'nin üniter yapısı ve anayasal sistemine vurgu yapması sadece S D G'yi hedef almak değil, Suriye'deki bütün unsurları göz önünde bulundurarak hepsini kapsayacak bir sistem oluşturmak arzusunda. Özellikle Lübnan örneğini verdiğimizde Lübnan'da çok parçalı bir yönetim var. <clears throat> Bu yönetim tıkandı ve artık Lübnan çağdaş bir devlet olarak bölgede varlığını sürdürmesi mümkün olmadığı için kendini yenileyecek ama Lübnan'ın Suriye'ye örnek olması mümkün değil. Suriye ancak dünyadaki genel geçer e, devletleri örnek alarak bölgede üniter bir yapı oluşturmak arzusunda. S D G'de e, daha önce Ahmet El Şara ile imzalanan maddeler göz önünde bulundurularak e, aşamalı olarak sisteme dahil olacak ve böylece e, Suriye'de bir istikrar söz konusu olacak. Çünkü gruplar silahlı olarak varlıklarını sürdürdüğünde Gelecek dönemde merkezi hükümetle ilgili sıkıntılar yaşanacağı göz önünde bulundurulduğundan dolayı sistem yeniden kurulurken bütün ihtimaller ve bütün e, olası gelişmeler göz önünde bulundurularak bu mekanizmayı sağlıklı bir şekilde kurmak arzusundalar. Türkiye'de güneyinde yeni kurulan bir devletin istikrarlı bir şekilde ve bir daha terörle anılmaması için e, kurulma aşamasında elinden gelen bütün imkanları Suriye'ye <clears throat> seferber etmekle. İşte Trump'ın Suriye'ye yaptırımların kaldırılması konusunda Erdoğan'la yapmış olduğu telefon görüşmesi de bunu göstermesi açısından son derece önemli.
باشە بەڕێز حەسەن، لە نێو هێزەکانی سووریای دیموکراتدا هێزەکانی یەپەژە هەن کە هێزێکی ژنانن، بەس ژنان تێدا بەشدارن. پێتان وایە حکوومەتی نوێی سووریا ڕازی بێ بەوەی کە هێزێکی ژنان بێتە نێو سوپای وڵاتەکەیەوە؟
Yani şu anda Ahmet El Şara'nın Suriye'de nasıl bir sistem ortaya koyacağı önemli. Modern e, ordularda kadınlar da söz konusu. Mesela Türkiye Cumhuriyeti Devleti laik demokratik bir devlet ve e, kadınlar da askere e, yani er olarak değil de ama yönetim kadrosunda bulunabiliyor. Yani yüzbaşı, binbaşı, yani üst rütbelerde bulunabiliyor. Dolayısıyla Ahmet El Şara'nın eski gelenekten gelen yapısını devam ettirip Suriye'de eğer dini yönetimi mantığına uygun bir sistem kurmaya çalışırsa, ki Türkiye bunu kesinlikle kabul etmiyor. Çünkü laik, demokratik ve hakça, insanca her bir insanın kendini bu sistemde yer bulabilecek bir mekanizmanın oluşması konusunda Türkiye sürekli ısrarcı. Ama Ahmet El Şara ayrımcı bir politika güderse, ki bunu Lübnan örneğini onun için verdim. Sadece cinsiyet ayrımı değil, inanç, soy, sop e, ayrımı bağlamında da meseleye yaklaşmak gerekir. Bu ve buna benzer uygulamalara Ahmet El Şara girerse Türkiye ona gerekli cevabı verir. Çünkü hatırlayın, Ahmet El Şara ilk Bağdat'ı ele al, <clears throat> Şam'ı ele aldıktan sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti Ahmet El Şara'ya gittiğinde sembolik olarak Ahmet El Şara'ya kravat hediye etti. Yani kravat aslında bir semboldür. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti sistem kurulduğunda kılık kıyafet e, devrimi gerçekleştirilmiştir. Ve en çok Türkiye'de şu anda hükümette bulunan mekanizmada İslamcı gelenekten dolayı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni eleştirmiştir. Ama geldiğimiz noktada Atatürk'ü eleştiren sistem Ahmet El Şara'ya modernitenin göstergesi olarak kravat takmasını adeta mecbur koşmuştur. Buradan bu örneği şunun için verdim. Ee, Suriye'de mezhebe dayalı rekabetten kaynaklanan e, Travmayı hep birlikte yaşandı. Yani orada az bir e, azınlık olan bir mezhep, çoğunluk olan diğer mezhebe sırf inançtan dolayı muazzam bir baskı yaptığı için orada bir e, merkezi yönetime karşı karşı duruş gerçekleşti. Bugün eğer Suriye'de yeni bir sistem kurulacak ve bu sistemin genel geçer olarak yüzyıllara sari olarak yaşaması bekleniyorsa o zaman hiçbir ayrıma, bu Kürt, Türk, Arap, Dürzi, Nusayri ayrımına e, müsaade etmeden eşitlikli ilkesine dayalı bir sistem kurulması lazım. Dolayısıyla e, S D G'nin içerisinde kadın savaşçılar varsa, bunlar da sistemde yer almak istiyorsa merkezi hükümet kesinlikle bu talebi yerine getirmek zorunda ve modern bir sistem oluşturmak zorunda.
Belê baş e Berêz Hesen, berpirsên Kurdên Rojavaya Kurdistanê jî dibêjin ku Tirkiye piştevaniya çend grûpekî çekdarî diket li Sûriye dixwazet di rêka rêveberatiya wan jî wan grûpane jî ji nav bibet. Ev jî ew nimûne ku min haniye jî ku demên derbasbû de Xerîb Heso ev serokê Partiya Yekîtiya Demokrat ew axiftin nekiriye. Neyna te çel ser vê axiftinê ku dihête gotin ku Tirkiye dixwazet bi rêveberat ji al yanî yanî mesela rêveberiyatiya xweser bi kar bînet ku ew grûpên çekdar jî nemînin.
Evet, ben zaten konuşmamda ifade ettim. Sadece S D G açısından bakmamak lazım. Suriye'de mevcut e, Esad hükümetinin devrilmesiyle ilgili silahlı mücadele eden bütün grupların, bakın burada soy, sop, inanç sistemi kastetmiyorum. Elinde silahla Esad'a karşı mücadele eden bütün grupların merkezi hükümetle uyumlu hale gelmesi lazım. Bakın e, sekiz Aralık'tan bu tarafa Türkiye'nin söylemini takip edersek sekiz Aralık'a kadar Türkiye ÖSO üzerinden meseleye yaklaşıyordu. Ve e, geçici sürgün hükümeti vardı Abdurrahman Mustafa isminde. Türkiye önce bunu muhatap kabul ediyordu. Bu Türkmen kökenliydi. Ve Türkiye'den bakıldığında Suriye'deki Türkmenlerle ilgili bir beklenti söz konusuydu. Ama Ahmet El Şara sekiz Aralık'ta iktidar ele geçirdikten sonra Türkiye sürgün hükümetini kabul etmedi. Abdurrahman Mustafa'nın ismi artık Türkiye'de tamamen unutuldu. Ve Türkmenlerle ilgili herhangi bir merkezi hükümette Türkiye'nin bir talebi olmadı. Yani orada üç buçuk dört milyon civarında olduğu iddia edilen Türkmenlerle ilgili Türkiye herhangi bir ayrıcalık, herhangi bir e, orada öncelik talebinde bulunmadı. Bunu şunun için söylüyorum. E, eğer Türkiye meseleye soy boy açısından bak, baksaydı merkezi hükümete Türkmenlerle ilgili bir talepte bulunurdu. Ama bunun bulunmayışı ve özellikle diğer e, ÖSO gibi yapıların da kendini tasfiye ederek merkezi hükümette yer almasını talep etmesi ve bunu ısrarla teşvik etmesi Suriye geneline baktığımızda bunu sadece e, S D G'ye veyahut da Kürtlere karşı bir ötekileştirme şeklinde değerlendirilmemesi açısından ısrarla altını çiziyorum. Tüm Suriye'de yaşayan ve bundan sonraki süreçte de Suriye'de yaşamak isteyen herkesin merkezi hükümete entegre olması Türkiye'nin öncelikleridir. Böyle olunca da sadece S D G'nin silah bırakması veyahut da Rojava'nın özelliğinden vazgeçmesi değil, bütün Suriye'de her türlü silahlı mücadele verip beklenti içinde olan bütün yapılara anayasa sistemi içerisinde, Suriye'nin merkezi hükümeti yapısı içerisinde yer alması ile ilgili Türkiye'nin ısrarlı talebi devam etmektedir. Yoksa Türkiye Suriye'de dört buçuk milyon veyahut da iki milyon sayısı önemli değil. Bir kişi de olsa Türkmenlerle ilgili herhangi bir talebi söz konusu değil. Bundan sonraki süreçte de olması mümkün değil. Çünkü her bir Suriyelinin, vatandaşın eşit haklarda Suriye'de kendini rahat yaşayabilecek, temsil kabiliyeti yüksek şekilde e, sistemde yer alabilecek bir mekanizmanın oluşması Türkiye'nin olmazsa olmaz önceliğinin başında geliyor.
باشە بەڕێز حەسەن، لە نێو هێزەکانی هەسەدە ژمارەیەکی زۆر گەنج هەیە، ڕەنگە بەشێکیان ڕازی نەبن بەوەی کە بێنە ناو سوپای سووریا و بیر و بۆچوونی خۆیانیان هەبێ. تا چەند ئەو کەسانەی کە ڕازی نین بێنە نێو سوپای سووریاوە مەترسیەوان لەسەرە کە تێکەڵی هێزەکانی دیکە ببن، تێکەڵی ئەو پارتانەی دیکە ببن کە تورکیا بە تیرۆر ناویان دەبات، تا چەند ئەم مەترسیە لە ئارادایە؟
Yani teorik olarak ortaya bir sistem koyarsınız. Bunun hayata geçme süreci zaman alabilir. İlk defa sizin de ifade ettiğiniz gibi bazı gruplar merkezi hükümetle ideolojik anlamda bir uyum sorunu yaşayabilir. Bunlar her yeni kurulan sistemde karşılaşılabilen problemler. Bu problemleri zamana yayarak e, çok fazla e, şiddet kullanmadan ama olmazsa olmaz anayasal sistem, demokratik sistem vaaz edilir. Bu sistemde uymak istemeyenler sisteme karşı silahlı mücadele verir. Genelde bu Marksist kökenli e, silahlı mücadeleyi tercih eden grupların e, yol haritasıdır. Onlar silahlı mücadele verir. Eğer başarılı olurlarsa devrim yaparlar, sistem ele geçirirler ama başarısız olurlarsa veyahut da hukuk karşısında, adalet karşısında e, bu mücadeleleri yakalandıklarında hapis cezası alır. Bu modern dünyada uygulamadır. Gençlere, bizim yani Suriye'de yaşayan her bir vatandaşa bu yeni sistemi anlamaya, algılamaya ve sisteme uyum sağlamaları gerekir. Yani fikir özgürlüğü, kendini ifade etme özgürlüğünün var olduğu demokratik sistemlerde gençler bir siyasal parti kurarak E, Ahmet El Şara'ya karşı siyasi mücadele verebilirler. Bu en tabi hakları ve bu mücadele neticesinde de eğer çoğunluğu ikna edip demokratik olarak oy aldıklarında, nasıl ki Adalet ve Kalkınma Partisi Türkiye'de sisteme muhalif bir mekanizmaydı. Yani İslamcı bir zihniyetle sisteme itiraz ediyordu. Siyasal parti kurdular ve şu anda sistemi yönetiyorlar. Ama yarın yeni bir demokratik seçim olduğunda e, eğer halk sizin yönetiminiz yeterli değil, artık siz muhalefete dönün dendiğinde de artık e, yönetimden geri gitmesini bilecek bir demokratik kültür ve ahlakın Suriye'de yerleşmesi gerekir. Tabii bu söylediklerimiz yüz yıldır Suriye'de farklı yönetim biçimlerinin oluşturmuş olduğu kültürü dönüştürme konusunda zamana ihtiyaç var. Zamanla herkes buna uyacak ki bir de Suriye'de biliyorsunuz IŞİD söz konusu, onların varlığı söz konusu, hatta onlar kağıt üzerinde bir devlet kurduklarını iddia ediyorlar. Bunun e, nasıl bir süreçle normalleşeceğini ve diğer ülkeler tarafından ülke vatandaşları olarak Suriye'ye savaşmaya giden ama ülkelerin geriye kabul etmediği orada unsurlar söz konusu. Bunlar merkezi hükümetin zamanla çözmesi gereken çok önemli problemler ama bu problemleri çözerken insan hak ve hukukuna, vicdanına, demokrasi kuralları içerisinde zarar ve zede vermeden çözmesi gereken sorunlar. Bunlar çözüldüğünde zaten Suriye bölgede ciddi anlamda gelişmeye açık bir devlet modeliyle e, varlığını sürdürmeye başlar.
Başa zor spas بۆ بەڕێز Hasan Oktay، شرۆڤەکاری سیاسی ڕاستەخۆ لە ئەنقەرەوە لەگەڵمان بووی، خۆشحاڵ بووین.
Gelek spas.